Fenerbahçe, bu sezon bir Süper Lig maçında en fazla şut çeken, yirmi dokuz, rakip ceza sahasında topla buluşan, elli iki ve isabetli pas veren, beş yüz otuz sekiz, takım oldu. Elbette burada Trabzonspor'un henüz yirminci dakikada on kişi kalması da bir etken. Ancak çekilen şut sayısı üzerinden bir kalite değerlendirmesi yapmak mümkün. Biraz zorlanıyorlar. Sonuç olarak Mourinho dönemine oranla rakip kale çok daha fazla sayıda yoklandı. Ancak şut kalitesindeki sorunun devam ettiği gözleniyor. Fenerbahçe, kendisine karşı defansif bir oyun tercih eden rakiplere karşı zorlanıyor. Trabzonspor maçındaki yirmi dokuz şut çok ciddi bir rakam. Ancak sadece bir gol atılabilmesi de çok büyük bir sorun. Daha ilk maçıydı elbette bu konuda Tedesco'ya şimdiden yüklenmek biraz abartı olur. Çünkü ilk maçına çıktı. Ancak onu bekleyen en büyük problemlerden biri şut kalitesi olacak. Genç çalıştırıcı, ilerleyen haftalarda istatistikleri skor tabelasına yansıtabilirse, eleştiriler kesilecek. Aksi halde Mourinho'nun ardından o da tartışılacak.